Belki şu banlanma anını bir anlatsana bize. <laughs> Biraz gülelim şöyle bir chatte biz seninle.
Ama şöyle, ben Denizli'deydim yaz okulu için. Benim laptopum açık kalmış burada. Ben laptopu götürmemiş. İlk defa laptopu götürmeyeyim dedim. Çünkü otobüse gidecektim. Bir de sıcakta falan. Bir günlüğüne gideceğim zaten. Oyun oyun oynamam diye düşündüm. Yatar uyurum hani. Çünkü akşama kadar ders var. O yüzden yatar uyurum diye düşünüp götürmedim laptopu. Yani ondan ötürü kaldı evde, açık kalmış. Ege'de gidiyor kanka. Açık görüyor laptopu. Giriyor oyuna, LoL'e basıyor. Benim de hesap açık kalmış LoL'de. Ona oyun bul diyor. Giriyor işte. Kata alıyor çarpla.
<laughs> Çarplı kata alıyor, evet.
Aynen, çarplı kata mid gidiyor. 0'a 10 oynuyor. Sonra oyunun ortasına çıkıyor kanka.
<laughs> AFK kalıyor bir de üstüne.
E tabii şimdi öyle olunca da bir de chat'e yazmış ki abimin hesabından oynuyor.
Bir de hesap paylaşımı yaptırmış. <laughs> Aptal.
He. Neyse. Sonra bunu bir reportluyorlar her şeyden kanka. Bütün herkes reportmuş. Çarpı 9 yemişim.
Çarpı 9.
Neyse, öyle olunca da oyun beni direkt 14 gün banladı kanka. Hani hiç böyle
14 gün ban. Perma değil Gabriel sormuşsun. Bilerek cevaplamadım bölmemek için. 14 gün değil. Ha şey perma değil 14 gün. Ama
ama ilk bir chat banı yiyordun. Sonra 2-3 gün yiyordun. Ama ben de direkt 14 yedim.
kanka ama hesap paylaşımından reportlanıyorsun. Bilerek beslemeden reportlanıyorsun. Yani daha ne olsun?
Bir daha böyle kötü bir şey yaparsam kalıcı ban yiyecek hesap.
Yani evet. Ban sıkıntıya honor leveli falan düzelmiyor. Evet valla ben 2 yıl önce bir ban yedim. 4 seviye olan takdir seviyem hala sıfırda biliyor musun? 5 olsa PBA hesabım olacak. Düşün yani. Bir PBA kullanacaktım. Kullanamadık ama PBA'yi. TFT oyuncusuyuz biz normalde.
PDS var ya.
TFT'yi PBA'de takılırız diye bir şey yapacaktık ama olmadı. Veririm ben sana PB. Ya sen adamsın ya. Ya gerçi artık internetim yetmiyor. Superbox kullanıyorum. Çok bende. <laughs> Adamsın ya. Hayır şimdi internet yetmiyor. Superbox kullanıyorum. Sınırsız olduğu için kotası yani sınırsız kota kullandığım için üst limit 15 megabit veriyor zaten. Ya her zaman 15 sabit 15 megabit değil zaten Superbox olduğu için. Ama üst limit 15 megabit internet veriyor. Yani 400 MS'de oynatır beni PBA'de. O da fix'te oynatır. Bir internet gitse bir MS yükselse 4000 MS'lere falan çıkacağım ya. Ama çok, çok teşekkür ederim güzel düşüncen için ya. Varsa Twitch izleyen arkadaşım bu arada gönder bize abi. Madem değerlenmem gerektiğini düşünen nadide arkadaşlarımdansın. Şey yap biz yani be. Bizi bir gör abi ya. Şöyle bir 220 takipçi falan olalım. Abonemiz artsın. 10 abonede kalmışız abi zaten. 2 aydır 10-11 aboneyiz. Bakalım bakalım. <laughs> Adam TFT'ye çok sıkıntı olmaz. Ya emin ol bunda bile bazen 300-400 MS görüyorum anlık. Aha daha yayın tekrarında bulursun. TFT oynuyorduk. Yani her türlü 200-300 MS anlık görüyorum, delleniyorum yani. Beni bir şey yapın abi. Yeni ünlünüz ben olayım. İşte beni bir ünlü yapın ya şöyle.
Haydi bakalım millet. Şimdi Vayne var. Ve Vayne Katarina var.
Ama bizi kayıtlayacaklar.
Kai'Sa Vayne var. Shaco o sıkıntı. Kanka bunları
Kayısa Vayne bizi kanlıklar. Çok büyük kayıtlayacaklar.
kanka işte sen atılacaksın o. Sen dash atacaksın onlara da yani. Neyse Katarina Vayne var.
Biz de iki AD carry yapalım lan bir ara.
2 AD carry ne istersen. Ne istersen valla. 2 AD carry yapıp lose gibi deme be. Deme böyle. Tanklığımızdan belki bir şeyler yaparız. Tanklayacağımız için deme böyle.
Bak ilk gelen de Kata Vayne olması. Peki.
Ha, Kata da senin main'in amına koyayım. Kanka ben bir yukarı doğru gidiyorum şöyle. Sana zahmet. Kanka almam lazım bunu benim. Berke. Öldüm. Aa sen öldürüyorsun onu. Sen öldürüyorsun onu. Aldın onu. Tamam sen onu aldın diye düşünüyorum belki artık. Çiçeği alabilirsin. Çiçeği alabilirsin. Ha, almasan da olurmuş. Zaten yendim. Aa işte ah ah kankam ah. Derken ha aldım. Hi. Az kalsın elenirsin diye korkuyordum vallahi ona.
Yok la eğlenmem.
İyi Kai'Sa Vayne yapalım. Kai'Sa Vayne yapalım. Caitlyn Vayne yapabiliriz. Ya gerçi Caitlyn sıkıntı. Saçma olur yani. Ultisi uzaktan vuruyor ya. Bize daha atik çarlar lazım böyle. Ama istersen oynarız da ben kırılgan olacağını düşünüyorum. Daha 2 ADC alıp da böyle çok iyi oynayan görmedim ha. Bu belki istisna olacak. Samira güzel oynayabiliyorsan. Evet bak Samira'yı belki oynar. Sıkıntı yok. Aha step dansı mı? Yoksa
Ultinin bekleme süresi tur başına onu bir kez kullandıktan sonra sıfırlanır.
boyutunu büyüterek %35 can değişken kuvvet. Sanki değişken kuvvet gibi burası. Chat ne diyorsunuz?
Bence de.
Yani sanki İzbandut aldık gibi ya buraya. Step dansını mantıksız olduğunu düşünüyorum ben buraya.
İzbandut. Evet.
Tank olalım.
Net İzbandut kanka net.
Aldım İzbandut'u ya.
Uf öküz, öküz gibi oldum lan.
Bir de ben bunu şey yapınca
Ben de ultimi bir kere kullanınca bir daha atacağım. He?
ortadaki iyi gibi ama sen bilirsin. Ortadakini hiç kullanmadım. Sen ultini bir daha atıp bir daha mı atacaksın?
Aynen ilk bir daha atırsa
Gereksiz aslında senin. Daha iyi bir şey bulabilirdin aslında ya sanki.
güzel ya. Ben seviyorum onu. Aç şey alalım.
Al al al.
Ortadaki. Kanka bende pink var haberin.
Sıkıntı yok. Şu an iyisin. Tamam alan daralmasını bekleyebiliriz.
Vurdum ben birazcık.
Sıkıntı yok. Bir tane çiçek alalım. Lan ben niye blok yedim? Gel şimdi buraya Viego. Gel buraya. Sen niye öyle bir şey yaptın bize?
Uçan kedi mi? Adamın nick'e bak.
Yuumi main büyük ihtimal amına koyayım. Ne diyelim? Aa Berke ölüyorsun sen orada. Viego'yu aldık. Aldık ama biz bunu.
Kanka benim W niye yok?
Bunlar çerez, evet çerez ya, aldık. Şimdi Kai'Sa Vayne var karşımızda, o sıkıntı olacak.
Hii!
Ne oldu?
Q'ya verdim yanlış. Neyse yanlışlıkla Q'ya verdim de.
Bakalım Shaco AD mi kasıyor?
Burası net çelik kaplamalı bu arada.
Shaco evet, burası hakikaten çelik kaplamalı. Shaco AD mi diye baktım. AD'ymiş. O zaman sıkıntı yok. Bir tek kata AP zaten.
Bir katı AP olmuş.
Heh, o aynı şeyleri söylüyoruz Berke bak sürekli. İkimiz çelik kaplamalı diyoruz.
<laughs>
İkimiz kata AP diyoruz. Hadi bakalım çelik kaplamalı.
Ya bunlara ultim benim şart. İyi ki ulti almışım buradan.
Ama işte ultiyi tutturabilecek mi?
Dur bakalım.
Tutturduktan sonra execute edebilecek mi ultiyi? Mevzu o zaten. Aa. Kai'Sa Kai'Sa Kai'Sa. Aa, vur. Vur ona. Çok iyisin. Aa ben.
Lan execute edemeden öldürdü beni ya.
Aa. Q basmıyor.
Çok saçma. Bunlar bizi kayıtlayacak dedim ama kanka.
Ya tamam da Q bassa ben Vayne'i öldürüyordum orada. Bu aşk değil de ne? Değil mi? Bu aşk değil de ne? Bu aşk, bu aşk değil de ne? Farklı hedefe vurdunuz yoksa almıştınız. Evet. Ben ilk başta Kai'Sa dedim, belki Vayne'e döndü demek ki. Sıkıntı yok ya.
Kanka ben ultim aslında ben Vayne'e atmak istememiştim. Vayne'e gitti biliyor musun? Onunla sıkıntı yaşadım.
Yani ilk başta Kai'Sa'yı alsak iyiydik çünkü. Neyse diğerinde öyle yaparız. Sıkıntı yok. Şimdi Viego, Shaco. Shaco da AD.
Bunlar basit.
Ben şimdi tankı kasarım ben buna, hiç sıkıntı yok.
Bunlar basit kanka. Basit.
Bu aşk, bu aşk ne?
Bir şey diyeceğim. Hala kim alışveriş yapıyor bu kadar?
Ne alışverişi ya?
Alışveriş yaptıkları için bu kadar uzun beklemedik mi yani?
Bilmiyorum.
Öyle olmuyor mu?
Ligler ne sizin? Aga biz normal oyuncular değiliz. Bronz gümüş ya bizim ligler. Biz çok şey yapma sen. Bizi çok şey görme yani. <laughs> Bizim ligler kötü yani kısaca. Ben normal oyun bile atmıyorum neredeyse. Tamam. Ultiyi bekletiyorum bilerek. Oha. Kanka şu şu. Bak şu.
Ay amına.
Ben çiçek alıyorum. Gel gel şu çiçeği al. Çiçeği al. Tamam çok iyisin. Al çiçeği, al çiçeği, al çiçeği. Bu kadar basit. Yok ya meraktan. Ya aynen bronz gümüş arası. Ben support main'im normalde ama son zamanlarda support'u saldım iyice. Saldırı hızına bağlı olacak. Bu kötü. Ben saldırı hızı kasmayacağım. %25 zırh delme. Ya daha iyisi gelir herhalde. Dediğim için gelmeyecek.
Küçültme aldım ben. Karşıyı küçültüyorum. Zırhlarını azaltıyorum.
Gerçi hareket hızı. Hareket hızı iyi benim için. Benim hareket hızı almam lazım. Kayıtlayacak çünkü bunlar bize. Sen karşı küçültme alman iyi bu arada. Sıkıntı yok. Bronz gümüş arası bizim ligler. Ben support main'im. Belki mid ve ADC main. Ama her şeyi oynuyoruz yani.
Ben her şeyi oynuyorum ya. Jungle, mid, AD carry.
Evet. Ben de her şeyi oynuyorum artık.
Bir tek support oynuyorum.
Ha, benim de bir tek supportum var ama ben her şey, ikimiz de her şeyi oynuyoruz. Ben en son sezona kadar şunu şöyle dodge'layalım.
Yani.
Çünkü diğer tarafa doğru dönecek şimdi o. Berke öldürüyor bunlar beni.
Amına.
Şu vur, şu vur artık. Oha.
Abi bu ne? Bu Vayne ne? Vayne'den kaç, Vayne'den kaç kanka.
Ya ama Lux ultisi geliyor kaçtığımda da. Ne güzel ne güzel değil mi? Ya lose'ladık hakikaten. Burası hakikaten lose koktu ben diyeyim yani. Şimdi o Katakaysa var karşımızda. Ne yapacağız oraya? Mahvolmuş almak mantıksız olur. Zaun da mantıksız. Sanki burası tank kasmıyorum ki ben ya. Ben direkt vahşiyi çektim. Can çalmam olsun amına koyayım. Ne yapalım?
Ben ultileri tutturamıyorum. Bende ulti kabızlığı var.
Ama Urgot alıyor. Ultisini tutturamazsan tabii sıkıntı olur. Bu aşk değil de ne? Aşk bu aşk değil de ne de. Baksana senin ultinin kötülüğüne. <laughs>
<laughs>
Ama ben ulti senin gibi oyunun anasını al. Elendik ya biz, tamam. Belli oldu, biz kaybettik bu oyunu. Burası direkt ölümün dansı zaten. Tamam Shaco'yla bari Viego'yu eleyelim de. Dördüncü olmuyor amına koyayım ya.
Bunları alırız ya.
Ben Kai'Sa kesiyorum bu sefer şey çıkıyor karşıma. Vayne çıkıyor amına koyayım.
Kanka çok kayıt, çok kayıtlıyorlar ya. Öyle böyle değil yani.
Ya güya üçüncülük kafi. Ya oğlum olsun şey yapmayalım ya. Biz düşmeyelim yani. Şu alttaki çiçeği alalım. Ha Viego geliyor buralara. Alalım direkt çiçeği kanka. Ben de yukarıdakine gidiyorum.
Ben de arkadan kapattım.
İlk Viego'yu alırsak bence diğeri rahat. Aa, ben yanlış vurdum. Benim hatam.
Tüh, tuttururum dedim de. Rastgele.
Aa, bir daha adamın ultisi.
Çiçeği yedim ben de. Öldü öldü.
Tamam, Viego var buralarda.
Diğeri nerede?
Burada burada. Bu kadar basit. Bunu eledik, sıkıntı yok. Üçüncülük garanti şu anda.
İlk defa ulti tutturdum. He?
İlk defa ulti tutturdum. Rock mu alalım yine? Belki ne diyorsun? Gerçi Rock alana kadar ölüyoruz ki zaten.
Ben mavi kırmızı güçlendirme aldım.
Ben rolledim. O iyileştirme kalkan gücü. Yok, bence kalıcı buff yine.
Eyvah.
Kalıcı buff. Ben kalıcı buff aldım yine. Belki. Bekleme gücü falan şey yapar belki.
Ben de aynı.
Bekleme şey yapar. Neyse, benim saldırı hızım çok iyi şu anda bak. 505 ile koşacağım.
İkimizde de red buff varken bunları deşelim ya.
İnşallah kanka yani. İkinci olalım.
Kata zıplayınca patlamayı almış.
Beraber Vayne'e dalın direkt. E'ni kata ultisini atarsan alırsınız gibi. Tamam bak, beraber Vayne'e dalıyoruz hakikaten. Vayne çünkü hasarı vuran. Vayne'e dalacağız.
Aynen.
Kata ulti attığında ben E atacağım Kata'ya. Al şu ulti resetlensin. Aa, bu kadar basit. Oho, direkt ulti attım ama koyayım. Bu kadar basit.
<laughs> İkisini de execute ettim. Hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Olsun ama iyi oldu. İyi oldu, iyi oldu.
Aynen.
Sterak mı alsam ben? Gerçi dur, biz bu el şey yapıyoruz.
Bunu 700'e satıp bir eşya da alabiliyor muyum? Evet.
Donmuş yürek iyi. Ha, tanklaşalım diyorsun. Tamam bakalım. Donmuş yürek alırız. Yani o kadar diplerine girebilirsem iyi olur zaten. Donmuş yürek.
Bunlar şey bay geçiyoruz bu arada.
Evet, bay geçiyoruz. O yüzden item almıyorum da donmuş yürek alacağım herhalde aynen.
Birisi elenir. Bence Katayla şey elenir ya Kaysa.
Öyle olacak zaten.
Ne diyorsun?
Donmuş yürek alırız evet. Donmuş yürek alırız. Bir tane de ne alırım? Çivili falan alırım. Bir tane çivili donmuş yüreğe gideriz bu arada bence. Hatta ben şimdiden alayım. Bunu da sattım, bir de çivili aldım.
Aa şey Naafiri evrenine gitmişler ha. Burası sakat.
Aferin, çok gıcık ya.
Evet.
Ben çivili artı şey donmuş yüreğimi çektim abi ya.
Burası sakat.
Çünkü her türlü AD hasarı yiyeceğim. Hasarım az buçuk var zaten. Hasardan çok tanklık lazım bana şu an.
Kaysalar çiçeği yediler. Kalkan aldılar.
Ya onlar alan daralmasını bekliyor şu an gelişme için. Olayların gelişmesi için alan daralmasını bekliyorlar.
Çiçeği falan da patlattı. Bayağı bekliyorlar yani şu an. O çiçeği de yiyecek. Evet. Taktiksel oynuyorlar ha.
Oynuyorlar. Biz olsa direkt girerdik amına koyayım.
Aa, aa, aa. Şaka. Şaka bu.
Şaka gibi. Bizim alamadığımız adamlar nasıl aldılar? Aha, çok ilginç.
Kanka bunlar elenmeyecek şimdi. Biz elenme kotasına. Aa, biz elenme kotasına değiliz.
O ikisi elenme potasında şu an. Tamam, bir tane daha item aldım.
Ben bütün nektarları alıyorum.
O zaman ben bir tane gün ateşi kalkanı mı alsam yoksa Sterak mı alsam ki Sterak sanki. Ya da Anatema mı alsam diyorum da. Ne yapalım buraya ya? Sanki Sterak gibi burası ya. Ya da gün ateşi mi?
Biz bunları yenmiş miydik?
Ölüm ölü adamın zırhı. Bilmiyorum kanka, dur item almaya çalışıyorum ben.
Vayne sakat ya.
Böyle yapalım ya, tamam. Böyle daha iyi. Randuin. Yok, Randuin'in aktifini kullanamam ya. Elim ayağıma karışır. Yoksa düşünmedim değil Randuin'i gerçekten ama elim ayağıma karışır. Kanka Kai'Sa.
Jhin geldi.
Kai'Sa. Olayımız Kai'Sa direkt.
Kaysa. Neredesin? Sana hedefleniyor orospu çocuğu.
Tamam. C'yi geldi. Ben buradan kendime şey aldım. Bay bay. Tamam. Çok iyi.
Çatışmaya bir toptan fırlatılarak girersin.
Aa, yani kullanabilirsin, kullanmayabilirsin. Boş gibi sanki bence.
Her 12 saniyede bir yakındaki bir rakibe otomatik olarak bir Strength Q'su gönderirsin.
Ben de onu aldım. Ben de onu aldım.
Aldım.
Ben de aldım.
Çok kanserleyeceğiz. <laughs>
<laughs> Tamam o zaman bir iksir alalım hemen. Hemen çektik iksirimizi.
Aa, iksir. Hii, alamadım iksir.
Sıkıntı yok ya, dur.
Tüh.
Çözeriz şimdi zaten.
Neyse ya, daha bir el daha oynayacağız yani, biz elenmeyiz hemen.
Aynen kaybetsek bile bir el daha oynarız. Sıkıntı yok. Direkt Vayne. Direkt Vayne'e kanka. Tamam, ulti aldım. Oo, sen çok güzel tutturdun ultiyi. Bravo sana. Kanka basit sanki bu ya.
Bir de kataya vurdurdum. Bu BCQ'su muhabbeti iyiymiş he.
Evet iyi ya. <laughs> Çok basit. Nice nice. Lose gibi dedin. Gabriel. Oğlum birinci olduk lan yine. <laughs> Adam lose gibi dedi, winledik.
<laughs> Bizim beyinler belli.
Evet kesinlikle Trundle'dan şaşmayacağım ben, belli yani.
Saat 1 olmuş lan, oha.
İstersen kapatalım yayını, benlik sıkıntı yok.
Kapatalım ya. Kanki yoruldum ben, biliyor musun? Gözlerim yoruldu.
O zaman ben TFT girmeye devam edeyim. Sen uyu. Ben bir el daha TFT atar yatarım.
Okey. Tamam kanki.
Haydi öptüm seni, eline koluna sağlık.
Haydi öptüm ben de, eline koluna sağlık kanki.
Öptüm, bay bay.
Bay bay.